Değerli Porsche tutkunları, herkese merhaba. Ben Selim Eskinazi, Porsche Türkiye'nin satış ve pazarlama müdürüyüm. Bugün bizler için çok önemli bir gün. Bugün sizlerin sorduğu sorularla ilk Taycan çekimini gerçekleştiriyoruz. PorscheCevaplıyor etiketiyle bizlere iletmiş olduğunuz soruları bugün otomotiv sektörünün tecrübeli ismi Saffet Üçüncü ve Porsche Türkiye Satış Sonrası Hizmetler Müdürü Süleyman Bulut Ejder ile birlikte yanıtlayacağız. Bulunduğumuz ortamda bütün önlemler alındığı için videonun geri kalan kısmında sosyal mesafemize dikkat ederek maskelerimizi çıkartmış olacağız. Pandemi nedeniyle sosyal mesafemizi korumak adına Bulut'cum sana izini istiyorum ve Saffet abiyle sorularıma başlıyorum. Saffet abi, Taycan'la ilgili sorulara geçmeden önce benim bir sorum olacak. Otomotiv sektörünün geleceğini düşündüğünde elektrikli otomobillerin yeri sence nasıl?
Vallahi her şeyden önce şunu söyleyeyim. Beni davet ettiğin için çok teşekkür ediyorum Selim. Tarihi bir an yaşıyoruz. Dünyanın ilk %100 elektrikli bu seviyede bir performans otomobilini seninle beraber konuşma, değerlendirme imkanı bulduğumuz için gerçekten bu bir ilk. Çok önemli. Onun dışında sorduğun soru için de çok teşekkür ederim. Çünkü gerçekten çok önemli bir soru. Niye böyle söylüyorum? Son 2 senedir biz programlarımızda da bunu değerlendirmeye çalışıyoruz. Dünya otomotiv sektörü baş döndürücü çok köklü bir değişimden geçiyor. Şöyle söyleyeyim sana, 1886'da ilk içten yanmalı otomobil registre edilmiş, patentlenmiş Carl Benz tarafından. Bakıyoruz 1886'dan beri 134 yıl geçti. Tabii içten yanmalı motora sahip olan otomobillerde çok önemli değişiklikler var. Şimdi o konulara girmek istemiyorum, çok uzar ama dünya savaşları özellikle, sosyal dünyadaki çok köklü sosyal değişiklikler bu otomobillerde çok köklü değişikliklere neden oldu. Ama şu son dönemde yaşadığımız değişim gerçekten de bu 134 yıl önce başlayan, hala devam eden bu endüstride en en radikal değişim. Bunu ben söylemiyorum. En son Frankfurt Fuarı'na gittik. Ferdinand Porsche, Porsche'yi başlatan Ferdinand Porsche'nin torunu, ben böyle değişiklik olan bir dönem görmedim dedi. Yani onun söylediğini aktarabiliriz ki bu dünya otomotivinde en önemli insanlardan bir tanesi. Tabii Selim, bunun altında da emisyon yatıyor. Şöyle söyleyeyim, dünyanın bir yapısına baktığımızda dünya nüfusu önümüzdeki birkaç sene içerisinde 8 milyar kişiye doğru gidiyor. 8 milyar çok ciddi rakam. 2030'lardan sonra da uzmanların söylediğini sana aktarıyorum. 10 milyarları görme potansiyeli var. Yani baktığımızda dünya nüfusu çok radikal bir şekilde artıyor. Aynı Türkiye'de olduğu gibi kırsaldan kentlere göç bütün dünyada söz konusu. Dolayısıyla bakıyoruz mesela Tokyo 40 milyon, İstanbul'a bakıyoruz 20 milyon, São Paulo'ya bakıyorsun 40 milyona yaklaşıyor. Yani Çok büyük mega şehirler, megapoller diyeyim şu anda yaşanmakta. Örneğin Çin'e baktığımızda dünya nüfusu açısından çok önemli, çok üst düzeydeki ülkelerden bir tanesi, endüstriyel açıdan, entegrasyon açısından 100 milyonun üzerinde şehirler planlandığını görüyoruz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum, megapollerdeki yaşayan insan sayısı artık ulaşımın bildiğimiz anlamda içten yanmalı otomobillerle devamını mümkün kılmıyor. Yani bu sadece bir düşünce değil, dünya bunu uzun süredir algılıyor ve bunun üzerine çok önemli anlaşmalar yapılıyor. Kyoto mesela ilk yapılan anlaşma, daha sonra 2016 yılında da Paris Anlaşması. Konu ne? Tabii bir otomobilde içten yanmalı motorda birçok emisyon çeşitleri çıkıyor. Sen benden daha iyi biliyorsun, işte o konulara girmeyelim ama karbondioksit bunların en tehlikelilerinden bir tanesi gelecekte dünyanın yaşaması için. Çünkü karbondioksit atmosferde bir tabaka oluşturuyor ve gelen güneş ışınlarını içeri alıyor fakat dışarı bırakmıyor. Dolayısıyla global ısınma dediğimiz dünyanın ortalama sıcaklığında bir yükselme söz konusu oluyor. Bu etkiden dolayı söylemiş olduğum sana Paris Anlaşması 2016 yılında yapılan anlaşmanın amacı da bunu 1,5 santigrat derecenin üzerine 100 yılda çıkartmamak. Yani 2 santigrat dereceyi geçerse, bunu uzmanlar söylüyorlar, dünyadaki mevcut tarım alanlarının, özellikle sıcak bölgelerdeki tarım alanlarının %40'ı, %50'sinin kaybolma imkanı var. Bu da çok büyük göçlere neden olabilir. Yani karbondioksit nereden salgılanırsa salgılansın. Biz şu anda otomotiv konuşuyoruz ama endüstri için de geçerli, diğer konular için de geçerli ki bunun içerisinde otomobil bazı yaklaşımlara göre %17, bazı yaklaşımlara göre %20 toplam karbondioksit salınımının içerisinde. Bakıyoruz özellikle Avrupa, Amerika ve Çin bu konuda çok çok hassas. Paris Anlaşması'na koyulan rakamlara bakıyoruz. Birçok Avrupa ülkesi de çok yakın gelecekte içten yanmalı motorlu araçlar satılmayacak, yasaklanacak. Bu karbondioksit salınımına mesela en güzel örnek şu anda önünde durmuş olduğumuz Taycan. %100 elektrikli, çok yüksek performansa sahip olan bir spor otomobil. Bu otomobilin benzerleri sende var. Bu içten yanmalı motora sahip olsaydı en azından 200 gram, hatta bence 240-250 gramlık kilometrede bir salınımı olacaktı. Gel hesap edelim seninle beraber. 200 gram kilometrede, 10 kilometrede 2 kilogram, 100 kilometrede 20 kilogram, 1000 kilometrede 200 kilogram, 10.000 kilometrede 2 ton. Yani daha bu otomobil normal kullanımda Türkiye ortalaması 15.000 kilometre falan, hadi 20.000 kilometre yapsa ağırlığının 2 katı karbondioksiti dünya atmosferine bırakacak. Dolayısıyla çok zararlı. Ayrıca karbondioksit öyle bir konu ki 1960'larda gezen bir otomobilin ürettiği karbondioksit hala atmosferde asılı durumda. Yani emisyon konusundan dolayı elektrikli otomobiller artık kaçınılmaz hale geldi. Zaten bu bir performans otomobili, günlük hayatta kullanabilecek tasarımları da programlarımızda konuşuyoruz. Baktığımızda milyonlarca imal edilecek şekilde firmaların planlandığını görüyoruz. Yani önümüzdeki 10 senede, hatta 20 senede Avrupa'da, Çin'de ve Amerika'da öncelikli olmak üzere fevkalade yükselecek. Zaten insanlar bu trende uymak zorunda. Selim, sen benden daha iyi biliyorsun, bu üç pazarı, bu konuda çok hassas olan üç pazarı topladığında dünyadaki toplam otomobil satışının yaklaşık %70'i ediyor. Dolayısıyla bu pazarlarda yer almak istiyorsan mutlaka elektrikli otomobiller veya hibrit otomobiller, geçiş dönemi olarak tanımladığımız hibrit otomobilleri mutlaka geliştirmek ve devreye almak lazım. Bu da işte onlardan en önemlilerinden bir tanesi. Ben de sana bir soru sormak istiyorum. Bütün stratejiyi konuştuk ama ben özellikle Porsche AG'nin ve Porsche Türkiye'nin bu konudaki stratejisini, sen çünkü işin içindesin, ne olduğunu sana sormak istiyorum. Sen bize söyler misin neler yapıyorsun? Çünkü gerçekten kolay gelsin, çok önemli bir seviyeye geldin.
Saffet abi, öncelikle detaylı açıklamalar için çok teşekkür ediyorum. Bizi izleyenler de eminim ki bu konu hakkında çok detaylı bilgiye sahip oldular.
Sağ ol.
Dediğin nedenlerden dolayı Porsche AG'de uzun zamandır aslında elektrikli motorları modellerinde kullanıyor. Hatırlarsın belki beraber Portekiz'e gitmiştik ve Cayenne hibrit modelini kullanmıştık o zaman.
Çok iyi hatırlıyorum.
Cayenne hibrit modeli ne dışarıdan şarj etmek mümkün değildi. Daha sonrasında Cayenne ve Panamera modellerinde plug-in hibrit modelleri geldi. Yani dışarıdan fişle şarj edilen modeller geldi. Ama bence asıl dönüm noktası 2015 yılında Porsche'nin lanse ettiği Mission E konseptiyle gerçekleşti. Ki Taycan o konsepte çok yakın bir araç olarak üretime geçti. Bu lansmandan sonra Porsche yöneticileri dediler ki 2022 yılının sonuna kadar Porsche AG elektrikli otomobil konusunda 6 milyar euro yatırım gerçekleştirecek.
Rakama bak.
Çok büyük bir rakam. Bu rakam da kendilerine koydukları hedef 2025 yılında satışını gerçekleştirecekleri araçların %50'sinden fazlasının elektrikli motora sahip olmasını öngörüyorlar.
Çok ciddi, çok agresif bir hedef.
Aslında biraz evvel senin dediğin şeyler çok bağlı Saffet abi. Çünkü bazı ülkeler belli bir yıldan sonra artık içten yanmalı motorları yasaklayacaklar. Tamamen bir emisyon konusu dediğin gibi. Doğuş Otomotiv olarak biz ne yapıyoruz dediğiniz zaman biz de 2020 yılının başından itibaren elektrikli otomobiller konusunda yatırımlarımızı arttırdık. Biz yatırımlarımızı yaparken iki önemli noktaya odaklandık. Birincisi ekip. Ekibimizin elektrikli otomobil konusunda ciddi ciddi eğitilmesini sağladık. Çünkü elektrikli otomobil konusu içten yanmalı motorlardan çok farklı. Bambaşka bir dünyaya giriş yapıyoruz hep birlikte. Porsche merkezlerinden seçtiğimiz 15 kişiyi 120'şer saatlik eğitimlere aldık. Bu kişiler aynı zamanda yurt dışında belli sınavlardan girerek global sertifikalarına sahip oldular. Dolayısıyla Saffet abi, sen bir gün bir Porsche merkezine gittiğinde elektrikli otomobiller ve Taycan'la ilgili her türlü bilgiyi alabilirsin. Çok sağlam bir ekibimiz var. Bir diğer konu da bu arada onu da eklemek istiyorum.
Hı hı.
Yaptığımız yatırım. Çünkü elektrikli otomobillerdeki en önemli konulardan biri de şarj etmek. Dolayısıyla Porsche markası olarak 2020 yılının başından beri doğru lokasyonlara şarj cihazlarını kurmaya başladık.
2020 yılının sonuna kadar 6.7 milyon TL'lik yatırım ile 120 tane noktaya şarj cihazı kurmayı planlıyoruz. Bu şekilde bir yatırımı yapan Türkiye'de Porsche markası dışında bir marka yok. Aynı zamanda Doğuş Otomotiv dışında da bir distribütör yok. Biz bu alana çok ciddi yatırım yapıyoruz. Diğer markaların da elektrikli otomobilleri Türkiye'ye getirip bu alana yatırım yapması bütün elektrikli otomobilleri kullananlar için faydalı olacaktır.
Tabii canım.
Temennimiz elektrikli otomobillerin Türkiye yollarında daha fazla görmek.
Ha, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biraz önce konuştuğumuz nedenler artı senin bu hazırlıkların, tabii diğer firmalar da bunu takip edecekler. En kısa zamanda Türkiye'de zaten yerli otomobil de biliyorsun tamamen elektrikli olarak tasarlandı, devam ediyor. En kısa zamanda bu dediklerinin gerçekleşeceğine ben adım gibi eminim.
Kesinlikle 2021 yılında da bu yatırımı durdurmayıp 2021 yılında da 120 adetlik öngörümüzü 160 adede çıkartmayı planlıyoruz. Dolayısıyla Doğuş Otomotiv Porsche olarak biz bu alana yatırım yapmaya devam edeceğiz. Onu söyleyebilirim.
Peki. Çok teşekkürler. Aydınlattın bizi. Çok sağ ol.